Benim adım Barry Allen ve yaşayan en hızlı insanım. Çocukken annemin imkansız bir şey tarafından öldürüldüğünü gördüm. Babam annemi öldürme suçundan hapse girdi. Bir gün annemi öldüren kişiyi de bulacağım ve adaleti sağlayacağım. Çünkü ben Flash'ım.
Belki unutmuşsundur. Benim adım Ben Tennyson. Evrendeki en vahşi silahın sahibi benim. Üstün ırk istilasını ben durdurdum. Teke tek dövüşte Vilgax'ı yenen yine bendim. Ebedi şövalyeleri kaç defa yendiğimi sayamıyorum bile. Şimdi olacak olan şu. Mahkumları serbest bırakacaksın. Geldiğiniz yere emekleyerek geri döneceksiniz. Ve uzaylı avlamayı bırakacaksınız. Çünkü eğer yapmazsanız sana söz veriyorum, kısacık hayatında bunu yaptığına çok pişman olursun.
Kendi idrarınızı içmek gerçekten hoş değil. Eğer çok susuz kaldıysanız ve idrarınız berraksa bunun gibi büyük bir kısmı size su sağlamaya yardım edebilecek sıvı içerecektir. Ama Mauro zekiydi. Hala bir bakıma suyu varken içti.
Benim dünyamın insanları adına sizi selamlıyorum. Adım Mike Webster. Yeryüzü gezegeninden. Biz buradayız. Ve asla korkmuyoruz. Eğer siz de oradaysanız ve dinlemedeyseniz bize ulaşan sinyale cevaben konuşuyorum. Greenwich saati itibariyle saat 01:33, 16 Ekim 2016.